Güzel ahlakın hakikat zeminiyle olan bağı doğruluktur. Doğruluk, adeta kalbin vücuda kanı pompalaması gibi güzel ahlakın her hasletine kan pompalar. Bütün güzel hasletler ancak sıdk ve doğrulukla hayat bulabilirler. Bir kişide doğruluk yoksa güzel ahlak o kişide yerleşmez ve bütün güzel hasletler ölür gider. Güzel ahlakı bir ağaca benzetsek ve her güzel haslet bu ağacın bir meyvesi olsa, sıdk ve doğruluk bu ağacın suyu ya da kökü olurdu. Nasıl ki ağaca su verilmezse ya da kökü kesilirse ağaç kurur gider ve meyveleri çürür, aynen bunun gibi güzel ahlak ağacının suyu ve kökü olan sıdk ve doğruluk olmazsa diğer bütün hasletler yok olup gider. Bütün güzel hasletlere hayat veren, kuvvet veren, onların devamını sağlayan yalnız sıdk ve doğruluktur. Siz yalan söyleyen ve insanları aldatan birisinde takva, zühd, samimiyet, cesaret gibi sıfatları bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Nerede kaldı bütün güzel hasletler hem de zirve seviyede onda olacak? Bu genel kaideyle şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakalım. O, güzel ahlakın bütün hasletleriyle donatılmıştı. Bu da onun sıdkına ve doğruluğuna işaret eder. Zira doğru olmasaydı o güzel hasletler onda asla gözükmeyecekti. Doğruluk gittiği zaman güzel ahlak kurur ve meyveleri çürür gider. O zaman madem o zat güzel ahlakın her hasletiyle donatılmıştır, o halde mutlaka sıdk ve doğruluk sahibidir. Zira öğrendiğimiz bu kaideye binaen doğru olmasaydı ahlakı bu derece güzel olmazdı. Ve madem sıdk ve doğruluk sahibidir, o halde her dediği doğrudur ve yalanı olamaz.
Ve madem her dediği doğrudur, o halde bu zat Allah'ın peygamberi olmalıdır. Zira bu zat ben Allah'ın peygamberiyim diyor. Her halinde son derece sadık ve doğru olan birinin böyle bir meselede yalan söylemesi mümkün değildir. Şu noktaya da dikkatinizi çekmek istiyoruz. Eğer bu zat doğru söylemiyorsa, o zaman haşa, yüz bin defa haşa Allah'a iftira ediyor ve yalan söylüyordur. Öyle ya, bu ikisinin ortası yoktur. O ya doğruların en doğrusudur ya da haşa, yüz bin defa haşa Allah'a iftira edebilecek kadar haddi aşmış yalancıların en yalancısıdır. Bu ikisinin ortası yoktur. Şimdi siz güzel ahlakın her neviyle donatılan bu zatın yalancıların en yalancısı olmasına ihtimal verebiliyor musunuz? Buna şeytan bile ihtimal verdiremez.